Türkiye'ye gitmeden önce yetmiş sekiz buçuk kiloyum. Bakalım gittikten sonra kaç olacağım? seksen beşi görürüm diyorum. Ağırcım nasıl gidiyor?
Aa, pek iyi gitmiyor. Çok dolu. Arabanın içini boşaltıyoruz. Ne oldu? Neye bak?
Alacak her şeyi almaya çalışıyorum araba.
Son şeyleri alıyoruz. Buralar meğer hep çöp doluymuş. Buraları topladık.
Bahar'cığım ne düşünüyorsun? Nasıl duygular? Bugün ağlaya ağlaya bir hal oldun. Burada uçağımız bizi bekliyor.
Adem şu anda hayatının en önemli günlerinden birini yaşıyor. Evet Ademciğim, öncelikle e, <laughs> böyle bir röportaj gibi oldu ama <laughs>
üç bin üç yüz, evet, üç bin üç yüz otuz yedi gün oldu sanırım.
Türkiye'ye gitmeyeli.
Gitmeyle yaklaşık on yıla tekabül ediyor. dokuz yılı geçtik, öyle söyleyeyim. Yani bilemiyorum ne diyeyim. Çok karışık duygular içerisindeyim. Yani on yılda L A X bulunduğumuz havalanı bile çok değişti. Her şey değişti on yılda. Yani on yılda neler olmadı ki, öyle diyeyim. <laughs> Çok karışık duygular içerisindeyim. Biraz böyle acı tatlı duygular diyeyim. Acı kısmı geçmişle alakalı. Hani on yıl.
Nasıl yani, çok dramatik oldu. Neyin ne o geçmiş.
Yani acı kısmı şey kısmı. Hani on yıl boyunca gitmemiş olmam o kısmı. Ama tatlı kısmı da şu an gidiyor olmam.
<laughs>
<laughs> Ama yani uçağı izliyorum. Bak düşün, o kadar heyecanlıyım ki uçağın karşısına oturdum.
Şöyle.
Sen neler düşünüyorsun asıl?
Sen ben, benim ne düşündüğümü boş ver.
İlk defa, ilk defa seninle gidiyoruz.
Asıl sen gidiyorsun. Ben geçen sene gittim daha Türkiye'ye.
O kısmı da var. <laughs> Doğru söylüyorsun. Yani çok heyecanlıyım gerçekten. Birincisi indiğim havaalanı bile değişik olacak. Zamanında, benim zamanımda öyle İstanbul Havaalanı falan yoktu. <laughs> Şimdi ona ineceğiz. Ee, her şey değişik olacak. Bilmiyorum ya. Şaka gibi ya. <laughs> Şurada bekliyor uçak. Valizler geldi galiba.
Hmm.
Hemen bakayım neredeymiş.
Adem AirTag aldı. O yüzden AirTag'i ne kullanacağı için çok heyecanlı.
Mesela Bahar seninki.
Neredeymiş valizler?
Mesela aha burada.
Hani?
Yok burada bakayım ya. Neredeyim?
Gelmiş mi?
Vallahi gelmiş.
Bakayım.
Bak. Burada duruyor. Ha yok, biz buradayız. İleride. Gelmemiş daha.
Gelmemiş daha o zaman.
beş dakika uzaklıkta. Uzaklaşmış mı? sıfır nokta üç mili sıfır nokta dokuza çıkmış. Götürüyorlar valizlerimi.
Başka valize. <laughs> Ay şey, başka uçağa atmasınlar da valizleri.
<laughs> Getirin valizlerimi. Aynen.
Yolculuk öncesi.
Evet. Ha?
Yolculuk öncesi biraz daha kahvaltı yapamadık ya.
<laughs> Aynen öyle.
Stresten falan.
Saat iki.
Valla.
Yani ikiye yaklaştı. Oo, suyu böyle mi aldın?
Uçağa bineceğiz birazdan. Yok, alabiliriz da. Çeklerimiz geçiyormuş.
Aha.
Bir sürü çekimiz var da.
Şimdi ben gidip alayım o zaman çünkü boarding başladı.
Aha, tamam, sen Daha önce, bundan bir yıl önce, bir yıldan bile fazla annemle babam buradayken onları bir yere götürmüştük.
Sen dur.
Gittiğimizde de uçuşta çok büyük bir aksilik yaşandı. O zaman havayolu şirketi bize çek verdi. Yaklaşık yüz dolarlık mı yüz elli dolarlık mı ne çek verdi. O çekler de duruyor. Bahar da kullanmadı. Ben de kullanmamıştım. Zaten <laughs> uçmamıştım uluslararası. Ve domestik de uçmadık. Hani e, ülke içinde de uçmadık. O yüzden kullanmamıştık. Şimdi daha böyle böyle çekler varmış falan. Meğersem çekler her yerde geçiyormuş. Starbucks'ta bile geçiyormuş. Yani buradaki her yerde H M S dedikleri o çekler. Şimdi Bahar gitti su almaya gidiyor. O çekleri kullanarak. Bilseydik bu aldıklarımı da çekle alırdık ama neyse. Bir dahaki sefere. Boarding başlıyor. Bahar lavaboya gitti son bir kez daha. Başlıyor değil aslında, bitti herhalde. <laughs> Neredeyse biz hala oturuyoruz burada. Yani daha doğrusu ben oturuyorum. Bahar da lavaboya gitti. Artık zaman geldi.
Gidiyoruz.
Az kaldı. Beklenen an geldi. İniyoruz.
Sen de bana sürpriz yapsan sola dönsen.
<laughs> Business class'a diyorsun değil mi?
Aynen.
Olurdu ama bu sefer kaçırdık, next time.
Gitmiş.
Eşyalarınızı önünüzdeki koltuğun altına yerleştirebilirsiniz.
Yerleştirebilirsiniz.
Kemer ikaz ışıkları yandığında kemerlerinizi gösterilen şekilde bağlayıp üzerinize göre ayarlayınız.
Sıcak yandığında kemerlerinizi gösterilen şekilde bağlayıp göre ayarlayınız.
Çanta içinde başüstü dolaplarına ya da
Aa, şöyle bir şirin bir kap getirdiler bize.
Kap.
Kap değil de işte çanta. Çantanın içinde amenity kit yani. Şöyle bir diş macunu ve diş fırçası. Bambudan.
Güzel.
Güzel. Gürültüden şu an çok gürültülü olduğu belli zaten. Benim sesim bile duyuluyor mudur bilmiyorum ama kulak tıpası. Şöyle dünyanın en kaliteli terliği.
Evet ya, kalite her yerden akıyor.
Yani kalite akıyor.
<laughs>
<laughs> Diyecek bir şey yok. Şöyle bir çorap. Çorapları beğendim ama.
Evet.
Çorapları beğendim. Bir de maske.
Bize gerek yok gerçi, karanlık olacak ama.
Evet. Birazdan hava kararacak. Grönland'ın üstüne doğru gidiyoruz. Ama daha bitmedi. Hemen bunu kapatayım. Çünkü beni ilgilendiren bir şey geldi. Menü. Menümüzde seçim bir ızgara somonumuz var ya da peynirli ricotta var.
Bakalım şöyle gösterelim.
Ispanaklı cannelloni.
Evet.
Panna cotta. İstediğin zaman yaban mersini, blueberry'li muffin ve peynirli sandviç.
Ya ben Mersin'de yalnız çevirip blueberry demem de.
Yani doğru.
<laughs>
O daha, o daha duyduğumuz bir şey. Bir de inişten önce de mantarlı omlet veyahut da pankek. Tereyağı, reçel de complimentary yanında geliyor.
Hadi bakalım, afiyet olsun o zaman.
İçecekler çok iyi. İçecek olarak Rize çayı.
<laughs>
Bak başka yerin değil ha. Rize'nin çayı.
Aynen.
Zaten demin e, hostes şey getirdi, su getirdi. Suda şunu gördüm. Az su. Türk suyu. <laughs> on sene sonra Türkiye'den su içtim ya. Türkiye'nin suyunu içtim on sene sonra.
Sen tabii bunlar sana değişik geliyor. Geçen sene ben de Türkiye'ye gittiğimde değişik gelmişti.
Bana tabii tabii canım Bolu falan yazıyor. Aynen. Az su ne dedim ya. Bundan sonra hep içeceğim. Güzelmiş tadı. Evet Bahar'cığım, aldın yemeğini.
Makarnam geldi.
Makarna geldi. Aç bir göster bakayım.
Bir açayım hemen.
Gerçi ben de aynısını aldım ama.
Şöyle. O amma sosluymuş.
Oo. Domates soslu.
Bu da çoban salatam. Hemen göstereyim. Çoban salatanın yanına şöyle bir tatlı geldi.
Panna cotta. Bir de tabule var galiba.
Panna cotta. Bir de yanında tabure.
Tabule var. Güzel. Benimkiler de böyle aynı. Yanında da sıcacık bir ekmek. Bir de Kung Fu Panda dördü izliyorum. Çok iyi gidiyor. Ya bayağı mutluyum. Yemeği yedik. Şu an dinlenme moduna geçtik. Ben dizimi açtım. Ofis. Nasıl gidiyor? İyi. Şu an Kanada'dayız. İstanbul'a sekiz bin altı yüz kilometremiz var. Orta koltuğun boş olması müthiş oldu. O boş olunca tabii ikimiz de ayağımızı uzatıyoruz birbirimize karşı. Bahar'ın yemeğini de ben yedim. O yemek yiyemiyor uçaktayken çok fazla. Bayağı şiştim. Şu an uyku moduna geçtim yani dizimi de izliyorum. Bayağı rahatım.
Sonunda güneş doğdu.
Evet.
Az kaldı az. Ne kadar zamanımız kaldı?
üç saat falan.
üç saat falan. Birazdan kahvaltı servisini de yaparlar. Yani birazdan dedim bir saate falan. Ondan sonra artık yavaş yavaş Avrupa üzerinden İstanbul'a. Uçuş çok uzun ya. Avustralya'ya falan gidenler nasıl gidiyor bilmiyorum ama. Yani on iki ne kadar on üç saat boyunca uçuşta durmak, uçakta durmak gerçekten çok zor. İlk altı yedi saat okey de yediden sonra baymaya başlıyor. Daha hala dört saatimiz falan var. üç buçuk dört saatimiz var. Yani on saattir uçaktayız. Kahvaltı servisi başladı. Bu demek oluyor ki sadece iki saatimiz kaldı. Avrupa sınırları içerisindeyiz. Şöyle bir çırpılmış omlet aldım.
Hemen gösteriyorum.
Yanında, yanında beyaz peynir ya. Beyaz peynir. Daha olsun. Ve meyve. Bahar da pankek aldı galiba.
Aç bakalım.
Seninkini de göstereyim.
Tavuk uçak.
Püreli.
Neli?
Püreli pankek.
Öyle mi? Dene istersen.
Bebek mamasına benziyor. Anonslar geçmeye başladı.
Good morning, this is your captain. In a short while, we will descend our destination, Istanbul International Airport.
İnişe başlıyoruz.
I'm glad and ready and time time ready. I wish you all a pleasant safe landing on behalf of company Turkish Airlines and Thai and myself.
Bu on üç saat nasıl geçti bilmiyorum ama bir şekilde geçti. Hakikaten on üç saat boyunca burada kutu gibi bir yerde.
Thank you.
Bir de ortamımız hani boştu. Boş olmasa kim bilir ne olacaktı. Birbirimizin üzerine ayaklarımızı falan uzattık. Rahat rahat geldik ama çok dar ya. Hakikaten dar. Ekonomide uçmak.
Daha sonra business class bekliyorum senden.
Ne bekliyorsun?
Business class.
Şu halinle zaten business class derken o kadar ölmüş bir durumdasın ki.
Aynen.
Business class. Bilmiyorum. Bir dahaki sefere belki. Bugün bana şey yapıyordu. Uçağa binmeden önce bir sürpriz yaparsın da sen de o reellerdeki gibi sol tarafa dersin bana diye ümit ediyorum dedi ama olmadı. Sağa doğru, en arkaya doğru gittik. Ekonomiye geldi, iniyoruz.
İstanbul'a hoş geldin.
Kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar lütfen yerinizde kalınız.
Yerimdeyim.
Kemerinizi bağlı tutunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız.
Çok garip ya.
Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz.
Gerçekten çok garip şu an.
Uçak park pozisyonuna ulaştığında başüstü dolaplarını
Neler hissediyorsun?
Hiçbir şey.
açarken dikkatli olunuz.
Çok mutluyum ama çok bir şey hissedemiyorum şu an.
Star Alliance üyesi Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için
Çok böyle şoktayım hala.
Sen dokuz yıldır gelmedin.
teşekkür ediyor, sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz.
Ben yani daha geçen yıl buradaydım. O ben hani ağlıyorum falan.
Ladies and we hope that you had a pleasant flight.
Bana bence daha şu an şey olmadı, o yüzden daha
Vurmadı.
For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off, and do not open the overhead bins.
vurmadı daha. Ama hakikaten böyle çok garip geldi şu an.
You may use your electronic devices.
Evet, Türkiye'ye geldik. Türkiye'ye gelince ilk yapacağım şey toprağı öpmekti. Yeri öpmekti ama yerler mermer olduğu için onun yerine çay içmek olacak.
İkinci şey
<laughs> Bakalım on yıl sonra o kokusu bile aynı ya.
Simit Sarayı.
Şu Türkiye'deki yani şu kokuyu direkt on yıl önceki koku hemen.
Ben de hmm,
Evet, Türk çayı. yüzde yüz Türk çayı.
sertmiş.
<laughs> Beğenmedin mi? <laughs> Sen, o da yanına bir şeyler yiyor devamlı.
<laughs>
<laughs> Bakayım sert bir şey. Bakayım neler aldım.
Bir bunu aldım.
Neyse. Heh, simitli. Aynen bildiğin zeytinli açma.
Bir de bunu.
Öteki de güllü börek. Sütlü çörek.
Güllü börek değil, gül böreği.
Gül böreği. Gerçi güllü olamaz, evet. Ispanaklı börek. O zaman aynen Türkiye'deki ilk atıştırmalığım.
Türkiye'deki ilk yemeğin. on yıl sonra.
Gerçi uçakta aldım ben ama az su suyundan içtim.
on yıl sonra Simit Sarayı.
Daha ne olsun. Böyle kutlama yaşanır anca. Şimdi artık yemeğimizi yiyeceğiz. Benim daha uçuşum var. Denizli'ye gideceğim. Bahar da buradan evine gidecek. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bahar'ı Bursa'ya yolladım. Otobüse bindirdim. Şimdi bana mesaj yazıyor hatta. Ben de Denizli uçağı için içeriye, iç hatlara girdim. Burada bir tane iGA Lounge diye bir yer var. Aşırı güzelmiş. <laughs> İlk defa deniyorum ben de. Her şey var içeride. Şöyle bir tabak yaptım kendime. Köftesi, tavuğu, patlıcan e, dolması. Her şey yanına da şöyle bir tarhana çorbası. Uşak tarhanasıymış. Yani bilmiyorum. Zeytinler falan da aldım. Zaten direkt dikkatimi çekiyor. Domateslerin kırmızılığı falan. Yani Amerika'da böyle şeyler yok. Bu kadar güzel kaliteli domates. Evet, gerçekten yok. Çok lezzetli. Keşke Bahar da olsaydı yanımda ama bir dahaki sefer artık.